Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün mid lane'de abi 1.2 milyon Diana'ya karşı oyun oynamaya çalışacağız. Bakalım, yanlışlıkla armor girdim. Problem olacak mı? Bence olmayacak. Sıkıntı yok. Yani 1.2 milyon Diana'da sıkıntı olur. What's happening YouTube demiş Muhammed kardeşimiz. İyi demiş. Ege Fitness adam. Bakalım. Yani tehlikeli. 1.2 milyon. Belki bir de bizi sopalar ama hallederiz ya. Ne oynuyoruz desek de kendi hesabımdayım. Böyle mid lane'de bir roamlı bir oyun göstermek istedim size ama biraz zor olacak bu Diana'ya karşı. Bakacağız. Duruma göre. Karşı takım da güzel. Savaş zorlu olabilir. Bakacağız. Daha böyle kırılgan bir champion olsaydı benim karşımda şey oynayacaktım. Ne oynayacaktım? Draktharr'lı versiyonunu oynayacaktım ama öyle bir champion olmadığı için. Şimdi Diana bir de böyle bir salak salak bize Q atacağı için paso. Kalkanlı girdik. Kalkan almasak sopayı da yerdik, gerek yok. O yüzden kalkan beyler. Ah, bir minion kaçtı. Q'la bakalım o minyonları nasıl Q'luyorsun. Tamam. 2 level olduk. Bu abimizin güçlü bak, göreceksiniz şimdi. Salak saçma. Sanki adam aatrox oynuyor. Öyle bir can dolduracak ki. Mal bir champion. Neyse, bir tane potunu harcattık. Bizim için daha iyi olur. Şöyle bir ward'umuzu koyalım. Q'lasa ay E'lese keşke. Minion gitti. Tamam. Problem değil. Bir tane potunu harcattık adamın. Öyle düşünelim. Minyonların içine durmamak lazım. Yoksa adam hem minyonu keser hem de bize vurur. Gerek yok. Onu yaptırmaya gerek yok adama. Uf. Tamam. Al, bak orada çok sinsi bir klik. O klik olmasaydı problem olacaktı ama o sinsi klik sayesinde Q'yu yemedik, adamın E'si resetlenmedi tekrardan. Şimdi 5 level'da biz bu adama karşı bir tık güçlüyüz. Bak. Ben yardım adama. 5 level bu karakterin manyak güçlü. Q'yu 3. seviye yaptım adama. Tek komboda öldü. Gayet iyi abi. Base yiyecektir. Bu minyonları da kaçırdı. Bak 4 level kaldı. Ben 6 level olacağım. Bu çocuk 4 level kalacak. Çok fena. Bakın Diana aşağı otu wardladı. Bakın şöyle bir attım zaman zaten göreceksiniz siz de. O yüzden aşağı roam'a gidemeyiz. Gidebilir miydik? Gidebilirdik. Ama şimdi gidemeyiz.
1.2 milyon Diana mı tokatlamaca? Belki. İşte Diana'ya karşı oynamak bilmek iyi bir şey ya. Yoksa normalde çok sinir bozucu bir karakter. Rahatsız eder bayağı. Ama Q'ların nasıl dodge'layacağınızı bildiğiniz sürece o kadar da çirkin bir karakter değil. Oğlum kafan çalışıyorsa yapsana onu ha. 1.2 milyon Diana olmuş. Adamın ne yapması gerektiğini ben söylüyorum. Atlayan zıplayan 35 milyon karakter ya. Neyse ben iyisi base atayım ya. Base atmazsak belki problem olur. Tamam. Uf. Şu var ya şu. Adamı iptal etti iptal. Yok etti adamı. Mahvetti. Ama artık plate zamanı. İyi gezeceğimizde gezdik. Şuradan şöyle de artık bir freeze alabiliriz. Bak gördünüz mü? Bak bizim jungle'ımız gidemedi. Gidemeyecekti zaten. Kha'Zix koşarak geldi. Ama ben bunu almıştım çoktan. Yani ufak ince hareketler. Nerede bu çocuk? AFK galiba. İteceğim ona göre ya. AFK ise. Neyse itelim ya. Diana'nın 25 milyon fark. Yani adamın 25 var. Soralım bakalım AFK mi diye. Geldi. AFK kalmayı tercih edermiş gibi geliyor bana bir tık. <laughs> Ay, ay. Hafif bir kışkırtmamsı. Ama çok da değil yani. Hafif. 15 sur geliyor ya bu maça. Bak şimdi şuradan hop.
İyi var, kestik. Bir sıkıntı olmadan. Bota dive atmak istiyordum ama Kha'Zix'i orada görünce dedim dive iptal olur. Kha'Zix'i keselim ama adamlar bir anda hepsi bir anda gelince bir tık korktum ama halledildi. Bir sıkıntı yok. OTP Diana sopalaması bu. Kha'Zix de burada. Kha'Zix. Aa, bot side. Uf, oğlum çok sinsi bir hareket yaptım lan. Bayağı iyiydi ha. Bak şimdi Çağrı'nın buradan yürümesi çok kötü bir şey. Oradan yürürse işte aynen böyle olur. Oradan yürümemesi lazımdı. Oradan patlatıp gelecekti direkt yanıma ama işte maalesef hafif oyun bilgisi azlığı diyelim. Ama olsun. Oğlum Muhammed'e bak sen ya. Biz bir midi açalım bakalım. Yukarı izliyor ya bu çocuk. Oo. Hızlı sur ya. Ne yapalım? Bunun bence ikinci maçı gelsin. Hemen ikinci maça geçelim. Evet gençler, ikinci maça hoş geldiniz. Abiler şimdi midde Lucian oynuyoruz. Pro play adam oldum ben iyice. Pro play biraz izliyorum, bakıyorum oradan piklere. Yok Lee Sin'dir, yok Lucian'dır. Showmaker tarzı Lucian geliyor mu bakalım. Oynayacağız, göreceğiz.
Abi adam bir tereyağı tutturuyor.
Ne?
Islık çalıyor ya.
Ha.
Muhammed kardeşim, videolarımı izliyor musun?
İzliyorum abi.
Abi o zaman çok iyi set oynaman lazım. Karşında Kled var. Geç.
Çirkin bir şampiyon ama.
Evet, gerçekten çirkin bir champion var. Benim karşımda da Sylas var ama halledebileceğimi düşünüyorum.
Oğlum bu adamın canı niye gitti? Çağrı'dan kız RP'si geliyor. Çağrı aslında...
Evet, aslında adım Çağla.
Oğlum ben de Çağla diyecektim lan.
Yabancılar Charlie der.
Onun ben beynini koparıyorum gibi. Ama hala tam bir şey yok. Çünkü belki. Şimdi bu çocuk nereden başladı? Red'den başlamıştır herhalde Rengar. Uf, çok kötü bir ward attım. Bu da kesebilir miyim daha? Bilmiyorum, bakacağım. Kesemeyiz. Uf. Ah, flash'ını atsaydı şimdi flashlayıp girip keserdim. Uf, çok kötü oynadı işte. Şimdi de o kötü oynadı. Bu bayağı iyi oldu ha. Adamın flash'ını da aldım.
Sik.
Tamam sen kesersin onu.
Oğlum çok iyi zamanda geldim lan.
Evet ölecektim ha.
Mami mid'e geçsene.
Ben W tersi atsam ölmezdim herhalde ya.
Ya iyiydi iyiydi. Boş ver.
Sıkıntı yok kardeşim, bir şey olmaz. Biraz daha videoları izlemen lazım gibi. Ah be oğlum be.
Harbiden kanka çok anlamsız bir yere attın.
Yani var ya onu sen onu bir saniye önce de aslında zaten kesmiştin adamı.
Dodge'lar dedim var ya.
Huluk'te kesin keserdin onu. Ha, öldürdün şimdi. Aa, dikkat.
Uf.
Oy. Rengar bot.
Rengar'ı gördük.
Kardeşim sıkıntı yok. Hem ultisini aldım hem benim ultimi aldım adamdan.
<laughs>
Gelsene, gelsene.
Calculate.
Geldik.
Ben de mi buluyorum? Ben de mi buluyorum?
Öldü o zaman.
Öldü öldü.
Nasıl değmedi ya?
İyi, bize gelmedi. Aa,
Mert flash'ın var mı?
Yok.
nasıl can çalmadı? Çalma değil.
Benim W'm başta nasıl değmedi abi ya?
Sıkıntı yok kardeşim.
Acaba.
Gel abi.
Oo, uzağım. Öldüm.
Ölmedim ölmedim. Ama biraz yavaş dönmen lazım. Skill'ler dönünce keser seni.
Rengar, Rengar.
Ah, hız ver buradan. Ver bana hız.
Gelemiyorum, kapattılar.
Kaçtım galiba. Kaçtım. Da Rengar bunu ister büyük ihtimalle. Aynen. Çağrı gelsene.
Hı hı.
Çok problem ya.
Burada çalıda.
Fena problem yani.
Bak bekle bekle.
Sen atlasın be.
Çalıda oynamak isteyecek yine. Burada. Tamam, bırak gitsin, buraya gel.
Hala burada, hala burada, hala beni bekliyor.
Ah.
Beni bekledi.
Oğlum çok fena kaçtım lan.
Gel.
Dodge misali. Tarıyorum buradan. Ta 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 ta.
Matrix misali.
Abi yok artık ya.
Oğlum ne yaptık lan orayı? Gel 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 gel.
Sinsi oynayış.
Karşı takım biraz enayi gibi ya.
Duvardan atlayayım diyecektim de.
<laughs> Bana geliyor bana. Oh yo yo yo
Hayır hayır bizi.
Ne?
yo yo, yürüyorum yürüyorum. Ama çok canı var. Ne onun canı öyle? Mert, smite'ın var mı?
Var ya 450.
Geldim. Onu bir keselim.
W2.
Biri geldi, biri geldi. Hızlı hemen börse, hemen börse. Tamam, bunu kes.
Onun ultisi yok daha. Aa, Sylas.
Aa, Sylas beni nasıl şey yaptı? Çok iyi abi. Hemen şimdi kendini yığla. <laughs> Bas ultiyi kaç, bas ultiyi kaç, bas ultiyi kaç.
Ah.
Ah.
Çok geç yaptın.
Ya Q'm tuttu sandım Sylas'ı da tutmamış ya.
Uy, farmıma bakın da.
O işler.
Mami.
Geliyorum ben. Oluyorum.
Yürüyorum, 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 yürüyorum.
Rengar.
Allah Allah.
Öldü.
Smackdown gibiydi kardeşim. Havada alıp vurdum
Oğlum.
Abi.
kafasını.
Randy Orton, Randy Orton.
Of of. <laughs> Of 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 of.
Abi bak böyle bir sahne var. Jeff Hardy Sven'in bomb atıyor. Randy Orton havada RKO koyuyor abi.
Ay ay, çok fenaydı abi. İnanılmaz. Rengar'a iş koydu adam.
Ah.
<laughs> Ya gelmedi. Bir saniye var ya. Baitleyeyim dedim skill'lerim gelmiş şekil gibi. Ama yemedim.
Oo.
Enayi ikili.
Hem yok.
Nasıl can fullledin lan? Gerçi artık smite inanılmaz can doldu.
Bir de ulti bir şey yaptım ya, değiştirdim ya.
Aynen, o form değiştirince de alıyor ya can.
Biraz da Caitlyn oynayayım.
Ben yakınım tutayım.
Bunu da alayım base'im.
Bak Rengar Blue'da gelsene gelsene.
Yürüyeceğim. Bak Pink Ward'un üstünde Blue kesiyor.
Salak.
İnternetim öldü abi ya.
Evet.
İnternetim öldü ve kaçmaya çalışıyorum şu anda. Kaçamıyorum.
Kled de geldi sana ya.
Kaçamıyorum ya. İnternetim öldü ya. Arkana bak Çağrı, arkana bak Çağrı.
Uf ucundan.
Allahu Ekber.
Ucu ucuna.
Mızrağı.
Mızrağımın ucuna.
Bu kapanlar ne işimize yarayacak şimdi?
Adam yakalanacak, sonra sen keseceksin.
Oh yeah.
Düşünsene uzaktan şey atıyorsun böyle.
Bu arada yok ediyorum ben.
Mami dediğin olsa biraz kırar oyunu.
Yani. Zaten o şampiyon oyunu bozuyor abi.
Evet. Bir ara vardı ya işte form değiştirenler de aynı formda kalıyordu.
Hmm. Vanderilon'da böyle 3 aylık malzeme çıkardı kanala.
Keşke ben de çıkarsam ya.
What?
O Rengo nerede lan? Aşağıda aşağıda. Sağda geçti. Oo!
Oy.
Oğlum bu oyun ne lan böyle?
Selamünaleyküm.
Hayır hayır.
Herkes ekstra oynuyor. Emin'den efsanevi Xerath ultileri geliyor.
O.
Evet.
Manam sıfır.
Öldüm.
Kaç.
Dokunma.
İşte erken mi?
Bir tık troller başlamış ha. Rengar beni birebir de kesebilir mi?
Oha.
Geçen maç gibi olmasın abi ya.
Yani. Sapıtma Rengar. Hadi bitti.
Bir gece ansızın arkalarındayım abi. Aa tepem yok.
Ah oğlum ya.
Böyle çağrı çok iyi attı be.
Yine erken atsan iyiydi ha. Bir tık geç oldu.
Korktum anasını satayım Rengar'dan. <laughs>
Onlar da Rengar'a çaldırmazsam tabii.
Alırsan yazıklar olsun.
Girmiyorum lan ejder'e.
Kardeşim bir level öndesin, alman lazım.
Aynen abi. İşte bundan bahsediyorum yani. Bu çok mantıksız.
Aa, engellenemez oldu.
Ah be.
Ucundaydı. W'm yok.
Yok mu Caitlyn'in Q'sunu çaldırman?
Var. Şu totemleri kesin.
Aa, içeri atladı.
Manyağa bak. Son kale. Muhammed'e bak, Muhammed'e bak. <laughs>
Var.
Ben dedim abi 90 saniye sonra bitiyor maç.
Evet gençler, böylelikle iki maç bir video. Misali, Rek'Sai.
Biri full tryhard, biri troll.
Aynen. Bir troll. Olsun abi. Böyle tryhard tryhard olur mu? Olmaz. Uf, sen şu takıma bak. Herkes damage adam ya. Evet gençler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video like atıp bir dakika oğlum.
Yalnız Ay, tamam.
Tamam. Benden az vurmuşsun oğlum, yine ağlama.
Hayır hayır. Bizim üçümüzün demişlere bak. 31, 31, 31.
<laughs>
<laughs> Video like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.